Kayı Obası için Ermeni beline yapılan akın, beklenen zafere getirmek bir yana, Kayı'ya ağır bir yenilgi ve kabul edilemez bir kayıp yaşattı. Başta Osman Bey'in yeğeni Bayhoca olmak üzere pek çok yiğit şehit düşmüştü. Bu dönüş, zaferin gururuyla değil, matem ve yorgunlukla gerçekleşti.
Şehit düştü ağabey.
Oba artık biliyordu. Cesaret tek başına yeterli değildi. Dökülen kan Osman Bey'e şunu gösterdi. Düşmanın cephe savunmasını kırmak, beyliğin varlığını tehlikeye atacak boyutta kayıp maliyeti yaratıyordu. Bu yenilgi Osman'ı karar almaya zorladı. Artık savaş duygularla değil, soğuk ve yönetilecekti. Bir sonraki hamle telafi edici olmalıydı.
Yaşa Aya Nikola! Çok yaşa! Gördünüz mü? Onlar ölümsüz değil. Kanları akıyor ve kaçıyorlar.
Ermeni Beli geçidinde İnegöl Tekfur'una zafer kazandı. Ancak bu zaferin bedeli ağırdı. Osman'ın sevgili yeğeni, yetenekli ve cesur Bayhoca o savaşta hayatını kaybetmişti.
Osman bitti. Bir daha ovaya inmeye cesaret edemezler. İnegöl sonsuza dek Roma'nın kilidi olarak kalacak.
Bedelini ödeyecekler. İnegöl bizimdir.
Bu kayıp Osman Bey için sadece kişisel bir yas değil, aynı zamanda siyasi ve askeri bir ders oldu. Düşmana verilen her darbe bir misillemeyi beraberinde.